Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım bu hafta kartlar senin için neler söyleyecek sevgili Aslan Burcu. Evet, hadi açıyorum. Kupa dörtlüsü, denge kartı ve dünya kartı. Şimdi aslanlar burada hayatında bir konuda taşlar yerine oturacak gözüküyor. Özellikle son 4-5 aydır düşündüğüm bir şey var. Sanki demişsin ki bu olursa, buradan olumlu bir gelişme olursa benim hayatım çok güzel ilerleyecek demişsin ve oradan olumlu gelişmeler başlıyor. Yavaş yavaş da bu hafta onun haberleri de gelmeye başlıyor. Yani evet, burada yolun açıldı, güzel gidiyor, iyi sonuçlar almaya başlıyorsun diyor bu hafta ilk mesaj olarak. Şimdi burada uzakta olan birisinden bahsediyor Aslan Burcu. Şu anda senin yanında değil, uzakta. Sen sanki bu insanı uzakta ne yaptığını anlamaya çalışıyorsun. Ya da uzun süredir görüşmüyorsun, haber alamıyorsun ama onun hayatında ne olup bitiyor bunu anlamaya çalışıyorsun. Kartlar diyor ki onun hayatında bir dönüm noktası yaşandı. O yeni bir sürece geçti. Eski bıraktığın yerde değil artık. Belki eski bir sevgili, eski bir arkadaş olabilir ya da eski iş yerinden bir takım şeyler olabilir. O artık bıraktığın yerde değil, hayatında yeni bir sürece başladı diyor. Sen buradan onu çözmeye çalışıyorsun ama belki senin de yolun ayrıldı. Sen de kendi işine, yoluna bakman gerekiyor olabilir bu dönem içerisinde. Devam edelim. Burada kendinden çok emin birisi var. Duyguları çok yoğun birisi bu. Ne istediğini çok biliyor. Senin karşına yeni çıkıyor olabilir böyle bir kişi. Am, sadece nasıl biliyor musun? Hayatında çok fazla sorumluluk var bu kişinin. Çok fazla şeyi aynı anda çözmeye çalışıyor. Bu kişi senden etkilenecek, hoşlanacak bir şekilde yalnızsan eğer hayatına giriyor gibi görünüyor çünkü. Ama onun hayatında çok fazla şeyi aynı anda çözmeye çalıştığı, bunu görmen gerektiğini söylüyor. Çünkü ilgisi senin üzerinde olacak ama bazen baktığında hani niye aramıyor, niye ilgilenmiyor diye düşündüğünde aslında başka şeylerle ilgileniyor ama başkasıyla değil mesajını veriyor kart. Belki aklına öyle bir şey gelirse hayır diyor ama onun başka sorumlulukları var. Aklı biraz oraya kaymış diyor.
Araba kartı, değnek kralı ve para sekizlisi. Aslanlar, demin de aslında gördüm. Bir konu çok uzaklaşmış artık senden. Çok ya zaman geçmiş üzerinden ya böyle o insanla yollarınız çok ayrı ayrı yerlere gitmiş ya da o konu çoktan kapanmış. Ama senin burada onu çözmeye çalıştığını, anlamaya çalıştığını söylüyor. Burada bir boşuna kürek çekme durumu var. Yani uğraşıyorsun ama onun artık hayatı bambaşka. Sen ise bambaşka bir yerdesin. Oraya dönüp baktığında, onu çözmeye çalıştığında boşuna bir çaba oluyor. Ama sen kendi yolunu çizmeye gidersen, kendinle ilgili bir takım planlar kurarsan geleceğin için, o zaman daha ayakların yere sağlam basacak. Şu an bir insan var, hani kimle enerjim tutuyorsa, belki geçmişte kalmış birisi, ona çok böyle odaklısın. Onun hayatında ne olup bittiğini ama o başka bir şeye geçmiş. Yani belki hayatına yeni birini almış, belki yeni bir hayat kurmuş ya da tamamıyla artık gündemi değişmiş olabilir. Oraya artık bakmak boşuna diyor kartın mesajı. Ve burada aslanlar, bir düğüm çözülüyor. Bir şeyin cevabını buluyorsun. Güzel, iyi bir süreç bu. Maddi anlamda iyi bir getiri olabilir sana. Sanki orada senin bir alacağın var, ufak bir alacak. Bu gelince sen rahatlıyorsun. Onu da gidip böyle bir yere yatırıyorsun. Sanki o para da böyle sana çok iyi geliyor. Böyle gün kurtarıyor gibi diyeyim ama seni çok rahatlatacak ufak bir kazanç olabilir. Önümüzdeki günlerde çok mutlu edecek olan bir şey, iyi gelecek maddi anlamda diyor kartın mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Bireysel anlamda canlı benimle görüşmek, kendi yaşadıklarınızı anlatıp yorum almak isterseniz aşağıdan sitemize üye olabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.